While I'm with my girlfriend.
Selam, ben Emre. Bugün takipçilerle birlikte Roblox'ta Blox Fruits oyununu oynayacağız. Yani anime tarzı gibi bir şey. Oyuna kaldığımız yerden devam ediyoruz. Donmuş köyde kalmıştık. Buradaki mağaranın içine giriyoruz, gizli yere. Buradaki auraları alacağız. Hepsini. on bin dolar istiyor. Ve bunu aldık. İşte hepsini al dedi Scroll. Şimdi aurayı alacağız. Bu da yirmi beş istiyor. Flash adım. Bu da yüz bin istiyor. Ve bunu da aldım. Ve hepsini aldık bakalım. Ve daha fazla zıplamam oldu artık. Diğer özellik J ile kullanılıyormuş. J ile etrafımız kara kara oldu. Daha fazla hasar veriyormuş J'ye basınca. Bu aura ile birlikte. Şu kapı da yedi yüz levelde açılıyormuş. İçinde boss varmış. İşte burada scroll dedi. İlk ikiye gidiyormuşuz. Ve bir kanatmış bu da. İyi bakalım. dört tane kanat varmış. İkisi sahte, ikisi gerçekmiş. Tamam.
İyi bakalım. V iki olunca kanat çırpıyormuş. V üç veya V dört ve V dört kanat oluyormuş. Ve galiba halo diye bir şey geliyormuş. İyi bakalım scroll. V üç veya V dört bayağı büyük özellikler, iyi özellikler diyor. Şimdi boss'u keseceğiz. Evet, boss'unu. Hadi bakalım. Ve boss'u kestim. on beş tane eşya geldi az önce. Yani kalp geldi. Valentine Shop, yani Sevgililer Günü Shop. Buraya Scroll yazdı. Sağ üstteki şu ırkmış. Ortadaki bayağı iyi eşyaymış. Soldaki iki ispiymiş. Şu diğerleri de artık neyse ne. Neyse bakalım. Şimdi yüz beş level oldum. Ve bu yetiyi kesmeye çalışıyorum. Yani yüz on levellik boss'u kesmeye çalışıyorum. Umarım kesebiliriz. Zaten çok az canı kaldı. Hadi bakalım Yeti. Leveli benden beş level fazla olduğu için kesemiyoruz, biraz zorlanıyoruz. Kardan adam bir çekil be etraftan. Şurada boss'la kapışıyoruz. Hadi be boss, öl artık.
Hadi be. Bir kesemedik iki saattir. İstatistik olayında bayağı bir hata yapmışız. Scroll şimdi söyledi daha. O zaman başında söylememişti. Şimdi bu kod sayesinde bu istatistiği sıfırladık. Şimdi hepsini geri aldım. Şu kılıç, silah, bu ikisi hariç diğer üçüne basacağız. Yaklaş, savunma ve blok meyvesi. Şimdi boss'u keseceğiz. Ve boss'u kestim. yüz otuz levelden yüz otuz üç level oldum. Ve bu boss'u kesmeye devam edeceğim. Artık bu ada ile işimiz bitti. Artık yeni adaya gidiyoruz. altı yüz doksan beş metre uzaklıkta. Hemen gidelim. Ve yeni adaya geldik. Hemen çıkalım yukarı. Şuradaki sandığımızı alalım.
Ve geldik. Bakalım kaç level istiyor. Bu yüz elli level. Diğeri kaç istiyor bakalım. yüz yetmiş beş. Gökyüzü haydutu. E, yüz elli iki level oldum. Burayı da aynı şekilde yüz elli iki seviye yaptık hepsini. Neyse. Ben kasılmaya devam ederim. Videomuz bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no.